Hepiniz hoş geldiniz. Bugün inanılmaz bir hikayeye dalıyoruz. Koskoca bir medeniyetin sırlarını tek bir taşın nasıl çözdüğünü göreceğiz. Hadi bu tarihi gizemi birlikte aralayalım.
Şöyle bir düşünün, binlerce yıldır kimsenin konuşmadığı, unuttuğu bir dili nasıl okursunuz? İşte her şey bu soruyla başlıyor aslında. Rosetta Taşı bulunana kadar Mısır hiyeroglifleri tam olarak buydu. Kimsenin anlamadığı gizemli semboller yığını.
O zaman hikayemizin ilk bölümüne geçelim. Kayıp bir dilin gizemi. Yani Antik Mısır'ın o akıl almaz görkemi ve o görkemi saran o büyük sessizlik.
Gözünüzde canlandırın, görkemli piramitler, her şeye gücü yeten firavunlar, Sudan'dan Suriye'ye uzanan devasa bir imparatorluk. Mısır binlerce yıl boyunca antik dünyanın gerçek bir süper gücüydü. Yani inşa ettikleri o dev anıtlar var ya, bugün bile mühendislik harikası olarak görülüyor. Güçleri ve etkileri de imparatorlukları kadar büyüktü.
Ama dilleri, işte o tam bir sırdı. Bütün bu güce, bu görkeme rağmen Mısırlıların kendi tarihlerini anlattıkları yazılar okunamaz sembollerden ibaretti. Yüzyıllar boyunca kimse çözemedi. Düşünün, en bilgili alimler bile bu karmaşık işaretlere bakıp kalıyordu. Koskoca bir tarih adeta kilitli bir sandığın içindeydi ve anahtarı kayıptı.
Ve sonra takvimler 1799'u gösterdiğinde her şeyi değiştirecek o an geldi çattı. Kumların içinde tamamen tesadüfen bir şey bulundu. İşte bu hikayemizin dönüm noktası. Bakın bu zaman çizelgesi aradaki o inanılmaz uçurumu çok iyi gösteriyor. Yani Antik Mısır'da bu anıtlar yapılırken, kayıtlar tutulurken M.Ö. 196'da bir bildiri bu taşa oyuluyor. Sonra yüzyıllar geçiyor, o dil unutuluyor ve taş toprağa gömülüyor. Ve tam 1799'da Fransız askerleri İskenderiye yakınlarında bu gizemli siyah kayayı buluyor. Düşünsenize, taşın yazılmasıyla bulunması arasında 2000 yıldan fazla zaman var. Bir dil nasıl bu kadar uzun süre sır olarak kalabilir? İnanılmaz.
Peki neydi bu gizemli taş? Aslında Rosetta Taşı, Yunan kökenli bir firavun olan 5. Ptolemy'nin Mısır halkına yayınladığı bir bildiriydi. Yani bir nevi kraliyet propagandası. Ama onu paha biçilmez yapan şey ne biliyor musunuz? Aynı metnin 3 farklı yazıyla taşa kazınmış olması. İşte bu, o kilitli sandığı açacak anahtar olacaktı.
İşte o üç yazı. Birincisi hiyeroglif, yani anıtların o kutsal resmi yazısı. İkincisi demotik, halkın kullandığı daha basit gündelik bir yazı. Ve üçüncüsü Antik Yunanca. İşte bütün sır burada. O dönemdeki bilim insanları Antik Yunancayı gayet iyi okuyabiliyorlardı. Madem üç metinde aynı şeyi anlatıyor, o zaman bilinen bir dilden yola çıkıp bilinmeyenleri çözebilirlerdi. Bu, bir şifre çözücü için resmen bir hazine bulmak gibi bir şeydi.
Tabii ki taş bulundu diye sırlar hemen ortaya dökülmedi, hiç de kolay olmadı. Bu antik bulmacayı çözmek için Avrupa'nın en parlak beyinleri arasında adeta bir yarış başladı.
Bu şifre çözme yarışının iki tane başrol oyuncusu vardı. Bir yanda İngiliz bilgin Thomas Young. O, deşifre sürecine ilk ve çok önemli katkıları yaptı. Yani kapıyı araladı diyebiliriz. Diğer yanda ise Fransız dil bilimci Jean-François Champollion. Düzinelerce dil bilen bu dahi, yıllar süren çalışmaların ardından hiyeroglif şifresini tamamen çözen kişi olarak tarihe geçti. Yani kapıyı açan kişi o oldu.
Ve işte geldik hikayenin o evreka anına. Yıllarca süren o titiz çalışmanın, o uykusuz gecelerin sonunda meyvesini verdiği o büyük aydınlanma anına. Peki Champollion bunu nasıl başardı? Bilinen Yunanca metnini alıp bilinmeyen hiyerogliflerle karşılaştırdı. En büyük kırılma anı kraliyet isimlerinin kartuş dediğimiz özel bir çerçeve içine yazıldığını fark etmesiydi. Yunanca metinden Ptolemaios gibi isimleri zaten biliyordu. Bu isimleri hiyerogliflerdeki kartuşlarla eşleştirdi ve bingo. Böylece her bir sembolün hangi sese denk geldiğini tek tek çözerek adeta alfabenin kilidini kırmış oldu.
Bakın, bu olay sadece bir taşı tercüme etmek değildi. Bu koskoca bir medeniyete sesini geri vermekti. Rosetta taşının deşifre edilmesi sadece o taşın üzerindeki metnin değil, Mısır'da o güne dek bulunmuş tapınak duvarlarından papirüslere kadar her şeyin okunabilmesi demekti. Tarihçiler için, arkeologlar için yepyeni bir dünyanın kapıları ardına kadar açılmıştı. Peki, şifre kırıldı, sırlar çözüldü. Sonra ne oldu? Gelin şimdi de taşın mirasına ve yolculuğuna bakalım. Çünkü bu kısımda en az keşfi kadar ilginç.
Taşın kendisi de bayağı maceralı bir hayat yaşamış. 1799'da Mısır'da Napolyon'un askerleri buluyor. Ama çok geçmeden 1801'de İngilizler tarafından ele geçiriliyor ve Mısır'dan Britanya'ya götürülüyor. O günden bugüne de Londra'daki British Museum'da sergileniyor.
Gelelim birkaç şaşırtıcı gerçeğe daha, bunlar gerçekten ilginç. Mesela Birinci Dünya Savaşı sırasında bu paha biçilmez taş bombalardan korunmak için Londra'da bir metro istasyonunun derinliklerine saklanmış. Üzerindeki metin ne diye merak ediyorsanız aslında 13 yaşındaki Yunan kökenli bir firavunun kendine övdüğü bir bildiri. Ve en tuhafı da şu, yüzyıllar boyunca bazı Avrupalılar toz haline getirilmiş Mısır mumyalarını ilaç niyetine alıp satmışlar. Antik Mısır'la ilgili tarih bazen gerçekten çok acayip olabiliyor.
Sonuç olarak Rosetta Taşı bize neyi gösteriyor? En karmaşık, en eski sırların bile doğru anahtar bulunduğunda çözülebileceğini. Peki ya henüz çözülmemiş olanlar? Başka hangi kayıp diller, hangi antik sırlar hala deşifre edilmeyi bekliyor? Kim bilir, belki de bir sonraki büyük keşif şu an bir yerlerde kumların altında ya da unutulmuş bir arşivin tozlu raflarında bizi bekliyordur.